E, Nuru akıl kalpten gelir başlığı altında neler söylemek ister?
Şimdi e, söylenmesi gereken çok şey var da fakat <clears throat> bu mesele derin bir mesele. Yani kalp nedir? Önce bu kalp tanımı bizim tasavvufta çok geniş bir e, tanımı var bunun. Yani e, aklın nuru kalpten mi gelir? Bu nasıl gelir? Nasıl söylenebilir bu? Bunun üzerinde biraz detaylı durmak gerekir ama ben çok detaylı duramayacağım. Önce aklın nuru nedir? Aklın nuru, yani akıl bir destekle işe koyuluyor. Yani akıl işlevini kalpten gelen bir nur ile efendim sonuca götürüyor veya öyle e, taakkul ediyor. Şimdi kalpte ne vardır? Kalpte iman vardır. Nur iman kalptedir. O zaman demek ki kalpten nur gelmezse, yani akıl imanla çalışmazsa, akıl imandan desteğini almazsa önünü göremez. Nitekim öyle. Bugün özellikle pozitif bilimler dediğimiz e, bilimler konusundaki insanlara baktığımızda onlar aklın nuruna ihtiyaç duymadıklarından veya akıllarını kalbin nuru desteklemediğinden kainatın yaratıcısı ile ilgili e, herhangi bir şey söylemedikleri gibi bazen de inkara düşüyorlar. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi şu. Yani kalpten gelen bir nur aklın önünü aydınlatmıyor. Aydınlatmayınca da onlar asıl maksadı, hedefi göremiyorlar ve inkara düşüyorlar. Ya, halbuki İslam ulemasına baktığımız zaman İslam ulemasında böyle bir şey yok. Ta başlangıçtan beri Kur'an'ın gölgesinde her birisi Kalpten kaynaklanan nuru aklın önüne koymuşlar. Akıl da ufuk açıcı olmuş. Tabii bunun daha değişik sebepleri var. Ben onlara girmek istemiyorum. Yani batıdan gelen inkarcı rüzgarların efendim kaynakları akıldandır diye söyleyebiliriz. Yani onlar akıllarıyla sanki haşa Allah'ın yokluğunu ispat ediyorlarmışçasına kendilerine göre bir takım söylemler geliştirdiler, ürettiler. Bu söylemlerin e, etrafına baktığımız zaman, aslına esasına baktığımız zaman bunlar akıl yani kalp ile bağlantılı olarak olan e, nuru gördüklerini kabul etmiyorlar veya söylemiyorlar. Böyle bir şeyi kabul etmediklerinden dolayı sadece akıllarıyla meseleyi çözmeye çalışıyorlar. Ondan dolayı da çözemiyorlar. Halbuki aklın taakkul, akl, bunun kelime köküne gidersek bağ demek. Akıl bir bağdır. O bağ olmazsa biz önümüzü göremeyiz. Kendimizi bile ayakta tutamayız. Yani o bağ, akıl bağı nedir? Yani bu elbette ki hemen birkaç cümleyle ifade edilecek şey değildir. Akıl, Kur'an'la bağlantı kurmadığı zaman, imanla bağlantı kurmadığı zaman e, insanı ayakta tutacak bir şey değildir. Adeta şöyle düşünün. Yelkenli gemilerde ipler vardır. Yelkenleri ayakta tutar ve o yelkenler sayesinde e, yelkenli gemi de denizde yol alır. Ama o iplerin koptuğunu düşünün. O ipler koparak yelkenler yere indiğinde gemi artık hareket edemeyecek, bocalamaya başlayacaktır. O de, efendim bu deniz e, dalgalı bir denizde kendi etrafında dönüp duracaktır. Şimdi iman ile akıl, şurası çok önemli. Yani e, aklı olmayanın imanı yoktur prensibi e, Müslümanlıkta çok önemli. Allah aklı olmayana imandan e, mesul tutmuyor. İnanılması gereken şeylerden mesul tutmuyor. Ancak akıl sayesinde insan mümin olur, Müslüman olur, sorumlu olur ve Allah'a hesap vermek mecburiyetinde kalır.
Eğer aklı yoksa onun dalgalı denizde efendim yelken açarak gitmesi mümkün değil. Ha şöyle bir soru gelebilir. Peki şu anda pozitif bilimlerde aklını kullanarak işte Ay'a gidiyorlar insanlar, başka gezegenlere gidiyorlar. Bunlarla ilgili önemli araçlar icat ediyorlar filan. Bunlara ne dersiniz diye sorulduğunda denilecek şey şu: Allah bize sadece dünyevi amaçlarla aklı kullanmayı emretmiyor. Yani akıl hem bu dünyayı hem öteki dünyayı hem Allah'ı bulması gereken bir ışıktır. Eğer o ışığı yakarak yaratıcıyı bulamıyorsak Ay'a gitsen ne çare, gitmesen ne çare. Başka bir gezegene de gitsen onun e, tevhid ilmi açısından, iman açısından hiç hiçbir faydası yok. Yani adam Ay'a gidiyor ama o ayı yaratan veya dünyayı yaratan, fezayı yaratan kudret hakkında bir behresi yok, bir nasibi yok, bir bilgisi yok. Onlarla ilgili bir taakkulü, tefekkürü, tezekkürü yok. Dolayısıyla bu şuna benzer. Birinin misafir olduğu hanede yiyip içtikten sonra yiyip içerek efendim barınıp da evin sahibini tanımaması gibi efendim e, ahmakane bir derekeye düşmüş olur. Bundan dolayı e, ufuktaki varlığı, yani ufuktaki varlığı de, derken şunu kastediyorum. Yani maksadı eğer akıl bulamıyorsa bunun dünyayı keşfetse de dünya ile ilgili pek çok şeyler elde etse de ahirette onu kurtaracağını ben zannetmiyorum. Çünkü sarayın sahibini, varlığın sahibini bilmeyen bir insanın efendim kendini manevi manada, İslami manada kurtarması mümkün değildir. Onun için e, aklın nuru çok önemlidir. Aklın nuru niye önemli? Çünkü önümüzde fener gibi. E, düşündüğümüzde arabaların önlerinde farlar var. Gece karanlık olduğunda o farları açarak biz gidiyoruz. Eğer farlarımız kapansa hangi çukura düşeceğimiz belli değil. Yani nuru olmayan veya kalpten, kalpteki nurdan güç almayan insan da sanki bunun gibidir diyebiliriz. Gerçek alim meselesi var bir de.
Evet.
Şimdi gerçek alim ne demek? Burada da efendim açıklayıcı bir cümle koymak lazım. Ki alim bilen demek.
Gerçeği bilen kim diye bir soru sor, sorulsa, tabii şöyle demek benim gayet basit bir ifadeyle gerçek alim kimdir? İlmiyle amel, amel edendir derim ben. Yani buradaki bu sorudan maksat nedir? Ona bakmak lazım. Ona eğer bakamıyorsak gerçek alim ilmiyle amel eden, bilgisini e, kendi önüne ışık tutarak yaşayan, yürüyen ve dolayısıyla amel eden kimsedir. Şimdi kuşla koyun örneği veriliyor. Burada da kuşla koyun örneği meselesi alimlerin kalitesi açısından veya bilgileri açısından güzel bir örnek. Şöyle denir, yani arkadaşlarımız da bilirler bu konuyu. Mesela aklıma gelen şey şu. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin kitaplarını biz çok kolay anlıyoruz. Yani onlarda ibare zorluğu yok. Başka bir ifadeyle şöyle demek daha kolay. Bir konuda bilgisi yeterli olan ve geniş olan bir kimsenin kitabının anlaşılması daha kolay. İmam-ı Şafii'de böyle, İmam-ı Azam'da böyle, diğer büyük imamların yazdıklarının pek çoğu da böyledir. Ama aşağı doğru indiğimizde e, alanında bilgisi zayıfsa o şahsın yazdığı kitaplar daha metin açısından daha zor oluyor. Neden? Çünkü hazmedilmiş bir bilim tanımlama açısından daha kolaydır. İfade açısından daha kolaydır. Çünkü tahayyülde değil, tasavvurda değil, taakkulde belki onu hayatına işlemiş, yaşamış, yaşadığından hareketle kaleme alıyor. Dolayısıyla şunun gibi, işte kuş getiriyor, dışarıdan bulduğu yavrusuna efendim, hatta bazen de böcekleri, şunları bunları yakalıyor, getiriyor, yavrunun ağzına koyuyor. Kendi yemiyor ki. Kendisi amel etmiyor ki. Aşağı yukarı kanatlı olan pek çok hayvan böyle. Hatta kartallardan bahsediyorlar. Kartallar yılanları yakalıyorlar ama kafasını koparıyorlar. Kafasını kopardıktan sonra cesedini alıp getirip kartal yuvasına bırakıyorlar, yavruları yesin diye.
Şimdi <laughs> benim dikkatimi çeken, niye kafasını koparıyorlar? Kendi yavrularını garanti altına almak için. Çünkü yılanın başı ezilmeden, bu bir tabirdir biliyorsunuz, yılanın başını ezmek diye, onun zarar verme, canlanma ihtimali her zaman vardır. Şimdi ne yapıyor? Hazmetmeden onun işi sadece işte oradaki zararı, hayvanlar, yavrularına gelecek zararı efendim, bertaraf ettikten sonra önlerine bırakıyor, gidiyor. Ama koyun öyle mi? Bu çok ilginç bir ifade aslında. Koyun ot yiyor, saman yiyor, ne yiyorsa yiyor. Vücudunda bütünüyle hazmettikten sonra yavrusuna sütünü veriyor. Dolayısıyla önce o kendi yaşıyor. Yediğini hazmediyor. Her şeyini üstleniyor, kabul ediyor. Kendi bünyesine adapte ediyor. Kendi bünyesine adapte ettikten sonra yavrusuna sütünü veriyor. Onun için kuş ile koyun arasındaki bu fark, işi bilenle bilmeyen arasındaki farka çok benzemektedir. Eğer biz meseleyi iyice hazmedemiyorsak, yaşayamıyorsak, bu efendim bilgiden başkalarına aktarmamız ancak kuşun yavrusuna getirdiği ham, işlenmemiş bir gıda gibidir diyor Üstad, ki bu çok önemli. Onun için bilgileri, yani alimin ilmini hayata geçirerek, hayatta onun sonuçlarını, neticelerini görerek vermesinde büyük bir yarar var. Yaşamadığı ilmi e, anlatması insanların çok efendim etkili olmadığı herkes tarafından bilinmektedir diyorum şimdilik.